Sıkıntı yok. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de arsanın taşını temizlemeye devam. Neşeniz yerine gelsin. Gününüz aydın olsun. <laughs> Biz şu anda günaydın yani. Gün aydın. Saat sekiz buçuk mu? sekiz buçukta başladı. Saat şu anda dokuz gibi falandır büyük ihtimal. Bir kasa döktük geldik, bu ikinci kasamız. Hep beraber atıyoruz bakalım. Yılmaz abi ve oğulları. Bunlara iş mi dayanır? Değil mi Hasan? Ama Hasan bir olunca yavaş başladı daha. Açılamadı. Yine yine neşesi yerine geliyor. Ama neşesi yerine gelince görecek.
Gençler yerine geldikçe de işler işleyecek.
Ha?
İşler işleyecek diyor.
Samanı sevmedi geçen pek. Saman bana ağır iş olacak diyor da. Bilmem kalan kasada da.
Şanzıman kaldırma lan.
Kasada da göreceğiz. Kaldırıyor bak adam, olur mu? Neyi kaldırmayacak? Tek istesin Hasan. Değil mi Hasan?
<laughs> Aynen öyle.
Haydi ben görüyorum seni. Bir baksınlar izleyiciler nasıl çalıştığını. Gülmeye bakmayacaklar, çalışmaya bakacaklar Hasan. Haydi.
Ari.
Aha aslanım aha.
Neymişsin abi?
Adam yapıyor abi bunu.
Tamam.
Düzenleme hiç gerek yok Yılmaz abi, böyle kalsın bırak.
Allah'ım
Hı hı, burayı örtelim, attığımız kadar atalım, çok uğraşmayalım.
ya. Ben atarım ya. Bir kere atamam.
Hı? Atar canım, oradan buradan atarız da gerek yok.
At at. At.
At vallahi at aslanım at.
Bizde durum böyle arkadaşlar. Burayı bitirecek işte, bu taşlar bitecek. Çalışmaya devam. Biraz sonra görüşürüz inşallah. Evet dostlar, şimdi ben eve doğru geldim. Kahvaltımı yapıyorum. Bizim arkadaşlar da orada dinleniyorlar. <laughs> Düzenliyorlar sanki duvar çekecek. Hasan'a bak hele. Taş alırken Hasan'ı görseniz arkadaşlar, gören de sanki oraya du
Ya birisi be- bekliyor ortada Hasan mı?
şu or şu şu baba saatlerdeki var ya.
Hasan böyle
Tamam işte boş duruyor bak. İki saat taş getiriyor, o duruyor tutuyor.
O süzülüyor bak hele.
Ha bak.
Hasan yarım saattir ayakta. Allah diyor ya.
Bakıyor. İyi bir gül diyeceksin, Hasan iyi gülüyor.
Onu alın diyor bak. O alıyor yok.
<laughs> Annem.
Anne. Muz çektim buradan.
Hı?
Hasan'ın yanında duracaksın, Hasan'a gaz vereceksin. Hasan'ım, Hasan'ım.
Vallahi orada ayar biliyorum arkadaşlar. Hinci vardım mı yine Hasan'a ayar veririm. Yoksa Hasan'dan baksana bak, taşı aldı mı iki üç dakika bekletiyor elinde, gezdiriyor, bakıyor sağına soluna.
Anne sum çektim. Sum çektim.
Nereye koyayım diye hemen.
He.
Ben gitsem sakat halimde Hasan'dan iyi çalışırım ya.
Vallahi taşlar sanki gören de şişmeli taş alıyor gibi biliyor musun? Halbuki hepsi atılacak.
Hadi çay iç sen de yanlarına.
Şimdi varacağım arkadaşlar, bir arayı, ayarı verin. Azıcık da beni atın.
Bayağı doldurmuşlar Hasan, onun için bekliyorlar belki de.
Ee, ben varım yanlarına, bir de çay yapacağım sen bunlara.
He.
İyi arkadaşlar, seviyorum ben bunları.
Hemen gel.
Köyde bunlardan başka çalışan şey yok yani, bulamam adam dedim.
Saman He.
Bardağı çakma.
Vallahi helal olsun bunlara.
Ben de
Adamın krallar. Çalışın babalar, çalışın.
Her şey, her şey yapıyorlar.
Baba.
Esnaflar.
Hasan'ım geliyor, Hasan'ım. Hasan'ımı kameradan izliyorum ben, o kamera var ya.
Vallahi
Orada diyorum Hasan kamerada bakıyorum.
Hasan kameradan geziyor ha.
Sen laf ediyorum. Hasan iyi dinliyor ha diyorum orada. Ha şöyle ettim. Yoğurdun Yılmaz abi.
Hasan buğdayınız yok mu? Hasan buğdayınız yok mu? Bize bir yarım torba buğday verse. Şöyle azıcık bir buğday he.
Buğday mı? Buğday biz hiç kaldırmadık bir bu sene ektik de.
Daha hasat zamanı değil.
Şey tavuk var azıcık şöyle.
Seneye olur anca o.
Şöyle bir çek bari şöyle.
Ben de geçen şey aldım o tavuk kuzlatma yemi varmış ya.
Ha.
Da o da bakar da hem de iyi olmuyor diyorlar ona ya. Şöyle.
Ne gibi kameraya mı alacağız bizi?
He canım öyle çeksin.
Hasan abi atma böyle.
At bakalım, at bakalım şöyle.
<laughs> Hasan abi böyle atma, bizi yakacak mı?
Ha. Yok canım çayı ben de yok.
Yayında mı yok yani?
He yayında şu an.
<laughs> Yayında.
Canlı yayın.
Anlatımam ne ordunuz?
Vallahi Hasan'a soracağım.
Ha, ne var oyna.
Çay inmiş yere.
Bak diyor.
Hasan'ım iyi ya. Hasan'ım keyfi az sonra bir öğlenden arkadaşlar Hasan abi kola getirdim mi Hasan kendine gelir.
Aynen.
Ben yoruyorum lan, şaşırttın
Aynen doğru söylüyorsun.
Daha gitmedim bakkala.
iyice yine.
Tamam neyse.
Hasan ben mi ilgileniyorum sen mi ilgileniyorsun? O büyük kim mi küçük kim?
Sen ilgilen ya. İlgilen bana ne olur sanki ya.
Seni küçük belli olmuşlar Refik.
Benim mi?
Ben doldurdum he.
Vallahi doğru söylüyorsun abi. Koyan adam beni küçük belli.
Burada
He, Hasan iri ya biraz daha.
Hasan yürü ya.
Normalde Refik Hasan'dan büyük arkadaşlar da Hasan iri olduğu için
Ha.
Hasan biraz ge
Aynen.
Hasan'ı abi zannediyorlar.
ger gergedan olduğu için.
Tamam mı? Kat istersen sonra.
Doldur bak şunu.
Kat kat
Doldur da içiyorum, doldur bak.
Getir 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 getir.
içelim baba kat.
Bak baba.
İyi yesiyorsun ha.
Evet bugün iyi. Böyle oldu iyi. Çok sıcak oldu mu zaten şeydir adam.
Aynen abi.
Aynen dur.
İşte kaç kişi dağıtıyor? Dört kişi.
Baş şimdi doldum, dört kişi ya.
Beş tane çay doldurduk.
Var ya yoksa ha.
Olsun canım.
Yedek mi biri de?
O da yedek.
İyi la.
Hasan doyma aynı.
Hadi baba doldur. Doldur doldur doldur.
Evet. Çay içelim gel.
Bak
Afiyet olsun.
Vallahi gel var bardak var burada.
Tamam. Ne çakıyorsun sen?
Arsayı temizle be.
Kimin ora?
Burayı yine aldık. Zemin atlanındı da.
Aldınız.
He.
İyi, hayırlı uğurlu.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Mandıra yapacağım.
Yo mandıra değil de samanlık yapacağım. Burada da koyunlar yemleyeyim. Mandıra var zaten. Vallahi çay var içersen.
Tamam, sağ ol.
Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Neresi?
Başka işlerinde var mı Yılmaz abi? Başka ne iş yapıyor?
Başka mı?
Şu anda pek olmaz değil mi? Kış günü ya. Ya.
Abi şu anda boşta, pek işimiz daha açılmadı.
Oturma gidecek.
Ne diyeceksiniz?
Dün
Oturma gidecek.
Bodrum.
oturum, oturum belli değil daha. Adam birisi dünyanın aradı ama e, aslı yok. Var yok daha şu anda. Bir şey garanti yok yani ortada.
Değil mi? Bodrum'dan öğren. Sana burayı yeter ya.
Burayı yeter abi.
Sen aynen orası sana gelmez.
Bodrum bizi aşar.
Sen burada sen burada işin oradan iyi olur.
Aşar.
Burada senden başka
Biz burada kalan yavaş yavaş doğrudan. Boşluk ya, kalan yavaş yavaş mevcut çalışacak falan.
he, şey gitmez. Yaz geliyor ya ağaççılır işte.
Aynen. Yavaş yavaş çalış.
Taş işi olur, toprak var yarın saman dolduracak, saman işi olur.
Yok. Refi Bek hariç.
Yarın fasulyeyi samanı getirecek yine öbür seneki gibi.
İnşallah. Refi Bek cipse da şu anda da onda belli değil daha. Cipse.
Girmedin mi daha cips açmaya?
Cipse girmedi daha bu.
Ora olmaz.
Da belli olmaz.
Burada ne çağır, çağıracaklar var ne görecekler var.
Adam arayacağım diyor ama.
Ora az ora.
Değil mi? Ha.
Arayacağım diyor. Arayacağım diyor ama şu anda alamıyor.
Arayacağım, arayacağım diyor da dur bakalım ne zaman arayacak? Ya iki ay sonra ya üç ay sonra.
Ne bileyim canım.
Ararlar inşallah olsun hayırlısı.
Ya ne bileyim ben canım bilen adam onu ben.
Nereye gidersin? Çıkarsa iyi bir işte. Dalayalım.
Nasip neyse o olur. Şimdi garanti bir şey yok ortada yani. Bu da güzel binalar var. Vallahi. Ben şurada çalıştım ya.
Sen daha onu diyorsun ya.
Şurada da ben kazım.
Binalar yapılmış ya.
Değil mi?
Şöyle bir kazım yaptım. Öyle miydi? Ne bileyim, bilmiyorum, unuttum.
Kimin işi?
Yılmaz abi kazma işinde çok haber arkadaşlar. Su yeri kazardı. Şimdi kazıyorum bilmiyorum da yine. Önceden çok kazardı. Değil mi?
Yılmaz abi.
Hı.
Yılmaz abi her iş yapar ya.
Oo.
Kazım da yapar.
Yılmaz abi işten kaçmaz. Samanı çeker.
Ne yapalım abi?
Bu işler bu adam işi.
Mecbur çalışacağız ya.
Heyecanım çalışmadan olmaz Yılmaz abi.
Olmaz abi.
Sen ne oradan Hasan'ım?
Vallahi neydim abi.
Gül bir Allah.
Yok. Hasan'ım iyi adam. Hasan'ım severim.
Kameraya bir gül bak hele ne oluyor?
Hasan Efendi ya.
Hasan'ım benim hiç erinmez. Çalışır. Buna kurye vereceğim paltayı bu duman ettirir vallahi.
O gün nasıl gidiyordu şeyde samandan geldikten sonra da kömüre.
Ha. <laughs>
Koşarak gidiyor vallahi kömüre. Saman öyle işten çalışmazdı. Bakayım neyim sana.
Şimdi şimdi e, o, o da aynı sevilen sayılan kişi onlar da aynı.
Değil mi?
Tabi. Onur abisi tam bunun adamıdır onlar.
Değil mi?
Aynen.
Beni sevmiyormuş ama Hasan öyle diyor.
Severim abi nasıl?
Sevmem.
Severim abi.
Şaka diyorum öyle.
Sever Hasan abi diyor.
Öyle takılıyorum sana.
Düğünüm olsun da bir çağıralım oynayalım diyor.
Böyle severim severim.
Çalımdan sana.
<laughs>
Doldur bak mesela şey.
Ne çalmıyor nasıl abi?
Ayrım olsun.
Vallahi bizim şeyler daha yeni şu an yasaklar bir saatliğine açmışlar herhalde da.
Var o orası da.
Doğru.
Ya o da.
Yazın çalacak ya. Yazın aldık düğünleri.
Bayağı aldım mı?
He canım bayağı doluyum. Bayağı var düğün. Temmuz, Ağustos'ta falan.
Bizim köyde de var mı?
Doldur doldur Hasan'ım annem köpek lazım.
Bizim köy, bizim köyde de var mı sen?
Burada bir iki tane var ya bizim köyde.
Kim iki tane?
Vallahi şu Rasim abinin damadı var. Onun evim var. Böyle ufak tefek buralarda yok ya fazla bizim köyde.
Bir saat. Sen.
Ne kadar olur bilmem yazın da. Şu anda bir saat diyorlar ama yazınki aldığım düğünler.
Bir saat. Olsun abi bir saat olsun. Hiç yoktan mı?
Ya açılacakmış ya herhalde.
Ya şimdi açılmasa nasıl olacak? Açılmasa gitti yok. Yine bitmiyor yani. Şu an düğün yok. Hastalık da bitmedi. Hastalık çoğumuş.
Pazartesi günü her taraf açılacak diyor ama açılmıyor.
Yok. Bazı illeri açtılar. Ya bizim burada Aksaray'da değil.
Aksaray'da yok hiçbir açık yok.
Aksaray'da kırmızı şey çoğumuş.
Çok olmaz olur mu ya?
Ee,
Dünya kalabalık.
Şura kadar Yılmaz abi, burayı kepçeyle biraz açtım orayı işte. Dün de bir kasa öyle çektik. Akşam üstüne doğru boşluk.
Bura kaç metreymiş ya? Bura bayağı var ha.
Bura dokuz yüz doksan altı metrekare.
Ay, dokuz yüz doksan altı. İyi.
bin metre işte ya.
Bizim arsada
Bir metre.
Sizin arsa ne kadar Gulaş'ta?
beş
dört yüz otuz yedi metre.
beş yüz var. Kaç?
dört yüz otuz yedi metre.
Ne kadar aldın orayı?
Ben orayı yirmi iki aldım. yirmi ikiye yakın.
Şimdi
Şimdi geçen bundan bir hafta önce biri a, a, istedi de avrat vermedi. Gitmedi yani. Kabullenmiyor yani.
kaç lira ver dedi?
kırk beş lira veriyor.
kırk beş. İyi, yarı yarıya kar olmuş.
Sanki ev yaptıracak sanki. İlla satalım dedim. Şu çocuğu ev verelim dedim. Böyle değil illa diyor.
acelesi yok, satma.
Kalsın diyor.
Varsa sat.
Ne yapacak ne bileyim. Ne işte biz nasıl yaptıracak evini? Öyle ev yaptırmak öyle kolay ya.
Gulaç'a bir de niye yapıyorsun evi? Burada evin var.
Ee, burada kötü. Ben koya ne dedim biliyor musun Hasan? Orayı satalım da bunun üstüne çıkalım diyecektim koya. Biz oraya ev yaptıramayız.
Evin üstüne mi? He.
Yanına buraya üstüne çıkalım bir daha. İyi olur diyecektim yani.
Tabii. Öyle yiyoruz. Ben normalde bu arsa şey yapmasam ben de şu evin üstüne çıkmayı düşünüyordum. Çatıyı kaldırtırıp üste çıkacaktım.
Sen buraya mı ev yaptıracaksın sen?
Üste yaptıracaktım normalde ikinci kat.
Üstte de olur ya.
Bir arsa alınca kaldı o da sene. Biraz.
Burayı ne kadar aldın ya sen?
Burayı yüz kırk beş aldım ben ya.
Burayı yüz kırk beş.
Ne kadar oldu ya? Ya bir şey mi?
Ya iki hafta, üç hafta işte bir ay anca olmuştur olmamış.
Pahalı ya, her şey bak.
Ama iyi yeri. Yeri iyi. Tam uygun buna.
Yeri iyi canım.
Ya şimdi bakalım da şey olarak.
Yeri yer.
Bir de dip, dibi iyi yani. Dibinde ya.
Burası ya bizim mesela başka yerden alsan mesela sizin normalde alsa dediğiniz gibi beş yüz metrekare kırk lira falan.
Ha.
bin metrekare alsan seksen doksan lira yetmiş lira bizim buralarda. Bura yer olarak iyi. Ondan sonra bize münasip.
Evin dibi ya.
Yani, yani ama başka yerden mesela bin metrekare seksene doksana mesela ben almam koydum.
Münasip senin yanın bura.
Alma şöyle.
Ne yapacağım gidip de ben gitmem. Buradan ama ben
Vallahi iyi dek yatırmışsın Hasan abi.
burayı biz zaten şey yapıyoruz. Bizi kırmadılar.
Yani.
Bize münasip koydular, bize verdiler yani.
Ne var evin dibi. Gidip gidip gel.
He, buraya işte duvar çekecek. Ondan sonra buraya bir demir kapı yaptırırım şuraya. Saman gidecek burada biliyor musun?
Güzelce bir duvar yaptır.
Samanı şimdi bu şuraya yaptıracağım. Karşıya demirden sahilden samanlık yaptıracağım.
Acayip güzel.
Şuraya kadar mı?
He, duvarın köşesinde işte.
Ölçtürdün mü burayı?
He?
Nereye kadar?
Belli ya zaten ölçüsü de ben baktım şeyden.
Bu duvarın koşu.
Şu duvarın köşesinden o köşe bir de şöyle gelecek işte buraya.
Ha bura dört mü?
He, dört köşe.
İyi, bura değil mi?
Hı hı.
Ama iyi büyümüş daha. Allah.
Güzel.
Yol iptal değil mi?
Evet dostlar, yemeğimizi yedik. Hasan'ın iştahı yok diyordu babam. Bir kola aldırdık geldik Hasan'a. İştah yerine geldi. Değil mi Hasan?
Aynen.
İşte şuru mu?
Bir gül de bir duysunlar lan Hasan.
Oğlum git ya.
Bizimkiler de oraya oturdular orada. Sefa sürüyorlar orada, kahve içiyorlar. Keyifler yerinde. Taş da bayağı arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Burayı <laughs> Hasan boşalttı. <laughs> Görüyorsunuz dostlar, kenarlarda kaldı. Şura var. Şu arka taraf falan var şuralar. Orta gitti ama. Kay
Ne yapalım, bir yandan kahve, bir yandan kola.
Esas bakımı iyi ya kola. Sultan abla da kahve yapmış tabii de kahve içelim. Ondan sonra işe devam.
İnşallah. Kolay gelsin.
Eyvallah. Evet dostlar, dörtlü fazla şey almadığı için alır aslında da yan döner falan filan diye az dolduruyor buna. Yedek olarak bunu da dolduruyor öbüründe. Şöyle buraya boşaltıyorum arkadaşlar bu keskinde. Şöyle çöplük var burada bir. Şu ileride vardı bir çöplük normalde, şu ileride. Şurada. Oraya döküyordum. Diğer arkadaşlar galiba şikayet etmişler. Başkanımız aradı. Biraz daha uzağa döksen sana zahmet dedi. Biz orayı temizledik falan filan dedi. Ben de tamam başkanım dedim. Buraya dökmeye başladım arkadaşlar. Olabiliyor böyle. İstemezlik de olabiliyor. Halbuki bu taşlar öyle kötü çöp falan değil. Bu taşı yarın götürecekler zaten. Buradan da götürecekler. Oradan da. Ha şimdi istedi, isteyenler var ama gelip de almadılar. Ben de beklemedim onları. Ama yarın buradan alıp gidecekler bu taşlar zaten. Kalmayacak. Gerek yok aslında da. Şimdi tamperi taktım arkadaşlar. Şöyle. Hortumunu taktım. Tamperliyorum. Sıkıntı yok benim için. Ha beş dakika fazla şey yaparım. Çalışırım. Ya da yol yorum yani. Bir şey olmaz. Önemli değil. Ama yaparım dedim mi de yaparım. Bu taşı dökerim abi. Boru olmazsa başka yer. Burada olmazsa daha başka yer. Sağlık olsun. Çalışmaya devam dostlar. <clears throat> İkili hinci yanaştırdım oraya, onu dolduruyorlar. Şöyle gaz vereyim de hızlı kalksın biraz. Haydi koçum. Maşallah maşallah. Yapıyor baba bu işi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun amortisörünü bayağı büyük yapmışlar. Ama şasesini zayıf yapmışlar bu kasanın. Yoksa çok iri bir kasa. Bak siz niye kaldınız? İyi. İki taşın yüzüne. Şu taş kalıncı. Şunlar da kalmış. Ben burayı bir çekeyim şunu. Haydi. Tamamdır. Öndeki şurada takılınca öbürleri de gidememiş. Gördüğünüz gibi. Burada tamperledik. <clears throat> Kapatalım, kendi kendine insin. Durum böyle dostlar, bizde çalışmaya devam. Durmak yok. Her zaman diyorum. Çalışmadın mı olmuyor arkadaşlar. Boş durmayı ben pek sevmem. Boş duran Allah da sevmez. Neşet Ertaş diyor ya, boş durmak günahtır, çalışmak sevap. Çalış ne duruyorsun, sen de bir şey yap, diyor Neşet Baba. Haydi kuzum, inde gidelim kalan. Tamamdır. Devam dostlar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi şöyle çalışmaya devam. Şurada az bölüm yine kaldı. Orayı yarın kepçeyle falan çıkaracak, bir şeyler yapacak. Şöyle. Şunlar bayağı bitti. Duvar kenarları az kaldı. Şu köşede var. Şu köşede var şöyle. Lan Hasan. Şunlar cingi arkadaşlar. Altında kalmış, toprağından karışmış. Bura resmen duvar örmüş gibi şöyle olmuş yani, şöyle toprağının taşla dirkene sertleşmiş burası, sıkıntı. Şurada duruyor. Yarın da buralar çekecek şuraları. <clears throat> Şöyle. Şu karşıya çektiğimiz duvar vardı, görüyorsunuz. Orayı çekeceğiz. Yani durmak yok. Çalışmaya yine devam arkadaşlar. Kamber'le babam davar yemişler diyor. Ben de buna devam. Yarın inşallah bayağı bitiririz. Bu videomuz da böyle oldu dostlar. Bakalım devamı gelsin gelmezse. Hoşça kalın, dostça kalın.